TRT1 ekranlarında izleyiciyle buluşan Mehmed Fetihler Sultanı dizisinde Deli Lütfi karakterinin ortaya çıkmasıyla birlikte, bu sıra dışı ismin gerçek tarihi kimliği merak konusu oldu. Kanalımıza abone olarak bize destek olmanız dileğiyle. Tarih kaynaklarında Molla Lütfi adıyla geçen bu 15. yüzyıl alimi, döneminin en parlak zekalarından biri olmasına rağmen, keskin dili ve kıskançlık kurbanı olmasıyla tarihin trajik figürleri arasına girmiştir. Asıl adı Lütfullah'ı Tokadi olan ve Deli Lütfi, Sarı Lütfi gibi lakaplarla anılan bu şahsiyet, 15. yüzyıl Osmanlı alimlerinden biridir. Tokat'ta doğan Molla Lütfi, ilk eğitimini babasından aldıktan sonra İstanbul'a giderek döneminin en büyük hocalarından Sinan Paşa'nın öğrencisi oldu. Hocası aracılığıyla dönemin ünlü matematikçisi Ali Kuşçu'dan da dersler alarak mantık, felsefe, kelam ve matematik gibi birçok alanda kendini yetiştirmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in kütüphanesinde hafızı kütüplük yapan Molla Lütfi, sarayda padişahla şakalaşacak kadar yakın bir ilişki kurmuştur. Ancak bir süre sonra bu görevinden alınmış ve hocası Sinan Paşa'nın sürgüne gönderilmesiyle birlikte ona vefa örneği göstererek sürgün mahalline gitmiştir. Fatih'in vefatından sonra İstanbul'a dönen Molla Lütfi, çeşitli medreselerde müderrislik yaparak ilim hayatını sürdürmüştür. Molla Lütfi neden ve nasıl öldürüldü? Molla Lütfi, sahip olduğu keskin eleştiri dili ve diğer alimlerin eserlerindeki hataları çekinmeden dile getirmesi nedeniyle dönemin uleması arasında kendisine düşmanlar edinmiştir. Hasımları, ondan kurtulmak için bir fırsat kollamış ve bu amaçla ona iftira atmışlardır. Sözlerinin bağlamından koparılarak yayılan bir dedikodu, onun hayatına mal olmuştur. Molla Lütfi, namazın özünün huşu ve ihlas olduğunu anlatırken, düşmanları onun sözlerini çarpıtarak namaz dedikleri kuru bir eğilip doğrulmadır, onun da faydası yoktur dediği yönünde bir dedikodu yaymıştır. Bu dedikodu, Sultan II. Bayezid'e kadar ulaşmış ve padişahın emriyle bir mahkeme kurulmuştur. Yaklaşık 200 kişinin aleyhine şahitlik etmesiyle yargılanan Molla Lütfi, tüm inkarlarına rağmen şahitlerin şehadeti makbuldür denilerek zındık ve mülhit dinden çıkmış suçlamasıyla siyaseten idama mahkum edilmiştir. 23 Ocak 1495 tarihinde İstanbul'da infaz edilen Molla Lütfi'nin, öldürülürken dahi Allah'ın birliğine olan inancını dile getirdiği kaynaklarda belirtilir. Dönemin birçok alimi, onun bir iftira kurbanı olduğunu ve kıskançlık belasına uğradığını savunmuştur.